Gecenin ilerleyen saatlerinde Tombik yatağında dönüp duruyordu. Ay ışığı odaya süzülüyor, bahçede bir şeylerin parladığını düşündürüyordu. "Bahçe gece nasıl görünüyor acaba?" diye merak etti Tombik ve bu merak ona harekete geçme cesareti verdi. Yavaşça yatağından kalkıp bahçeye açılan kapıyı usulca açtı. Bahçeye adım attığında soğuk gece havasını hissetti ama gözlerinde bambaşka bir dünya belirmişti. Tombik etrafına dikkatlice bakarken aniden havada parlayan minik ışıklar gördü. Işıklar bir oraya bir buraya süzülüyor, sanki dans ediyorlardı. "Bu parlayan şeyler de ne acaba?" dedi hayretle. Biraz ürkmüş olsa da merakı ağır bastı ve ışıkları daha yakından görmek için onların peşine takıldı. Işıkları takip ederken minik bir ışık Tombik'in burnuna konuverdi. Bu bir ateş böceğiydi ve Tombik'e gülümseyerek bakıyordu. Ateş böceği incecik bir sesle ona, "Merhaba küçük dost, korkma bizden. Biz ateş böcekleriyiz, geceleri karanlığı aydınlatırız," dedi. Tombik şaşkınlıkla, "Ama karanlıktan hep korktum ben. Siz ise karanlıkta yaşıyor ve çok güzelsiniz," dedi. Ateş böceği Tombik'e, "Karanlık korkulacak bir şey değil. Gözlerinin alışmasına izin verirsen en karanlık anlarda bile güzellik bulabilirsin," dedi. Tombik, ateş böceklerinin büyülü dansını izleyerek bu sözleri düşündü. O anda karanlığın içinde gizlenmiş güzellikleri görmeye başladı ve içinde bir huzur hissetti. Korktuğu karanlık ona güven verici ve sakin bir yer gibi gelmişti. Sabah olduğunda Tombik macerasını tamamlamış ve geceyi karanlıktan korkmadan geçirmişti. Eve dönüp annesine sarıldı ve yorgun gözlerini kapattı. "Karanlık artık bana korkutucu gelmiyor," dedi kendi kendine. "Karanlık aslında içinde pek çok güzellik saklıyor."